Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Windows X P'de virüs test ediyorum. Çünkü dün Windows onda bir milyon kez virüs test etmeyi denedim ve hiçbirisi çalışmadı. Adamlar öyle güzel bir Win-, Defender sistemi yapmış ki, savunma sistemi yapmış ki artık Windows virüsleri kabul etmiyor. O yüzden gittim Windows X P'yi indirdim sizler için kesinlikle. Oyunlar. Burada bayağı oyun var ama ben gideceğim bu oyun X P'yi açacağım çünkü canım çok oyun oynamak istedi. Aa, güzelmiş. Bu ne lan, görevini açtı. Bu ne? Bok gibi oyun, bilmedim. Paint. Kiraz. Bu ne? Evet, istiyorum. Her şeyi istiyorum. Bu ne? E Mükemmel arka plan. Birkaç kez daha başlatacağım. Ne yaptık yani? Bu virüs şu anda. L C Windows. Eminim. E iyi. Yeniden başlatayım bakayım.
Yeniden başlat. Uf, nostaljik sesler. Uf. Nostaljik sesler. Bu video üç dakikalık oldu. Windows X P be. Arkadaşlar böyle videoların daha kalitelisi ve daha güzel videolar, virüsler bulmak için sonunda bilgisayarı çökertmeyi başardık lan. Ya sonunda becerdim şu bilgisayarı çökertmeyi ya. Sonunda bilgisayarı çökerttik. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz like atın, beğenmediyseniz de like atın. Abone olun, bu videoları çok çok daha şeyini yapacağım. Ee, eğlencelisini ve daha güzel virüsler bulacağım. Bilgisayara daha çok zarar veren virüsleri indireceğim. Böyle küçük çaplı bir virüs ya indirdim ancak ileride Memzi'yi indirebilirim belki. Memzi'yi indiririm. Eğer ki bu videoya on beş like gelirse. Zaten Memzi'yi yetmiş beş aboneye özel yapacağım demiştim. Demediysem de söylüyorum. Memzi'yi yetmiş beş aboneye ulaştım. İlk gün yapacağım ama ikinci gün de yapabilirim, bilmiyorum. <laughs> Yani bu ara tatilde yetmiş beş aboneye ulaşırsak kesin yapacağım. Başka bir gün de ulaşırsak yapacağım. Memzi'yi indireceğiz. Petya, Banzi Buddy, bunların hepsini indireceğiz. Kinito, Kinito Pet'i indirmekten korkuyorum. Kendi bilgisayarıma da bulaşabilir o yüzden. Yani bir de nasıl silineceğini bilmiyorum. Siz de virüs yapıp bana atabilirsiniz YouTube'un yorumlarından. Virüs yapıp atarsanız çok mutlu olurum. Takipçilerimin virüsü, virüslerini deniyorum. Deneyip puanlarız artık. <laughs> Ne bu arada çalıyorsun diyenler için bunu herkes yapabilir. Onlar da eskiden bir tane YouTuber vardı. Şimdi isim vermeyeyim. Telif hakkı falan verir. Ondan şey yapmışlar. Yani virüs test, te, test etmek, virüs test etmek şey yani birilerinden çalmıyorum. Gelip yoruma çaldın yazmayın. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu virüsle bilgisayarın ağzına sıçtık, çökerttik bilgisayarı. Ve yeni bir tane oyun öğrendim Windows X P ile ilgili ve çok fazla boş yaptım. Boş yaptım, beğendiyseniz like